Yurduma düşman girmiş, kemiriyor her biri bir köşeden. Analar durgun, çocuklar yoksun neşeden.
Memleket harap düşmüş, bitap düşmüş. Düşman Mondros ile bölmüş de bölmüş. Para yok, silah yok, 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 yok. Karar, azim, inanç da çok.
Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz.
Dik dur, dik dur, dik dur. Üzülme, bak, bandırma vapuru. Geliyor yurdumuzun gururu. Gözleri çakmak çakmak, halkından emin, halkı da ondan emin.
Bu millet bağımsızlıktan yoksun yaşamamıştır, yaşayamaz ve yaşamayacaktır. Haydi diyor, haydi halkım, ol artık tek bir vücut. Ararsan kudreti kanımızda mevcut.
Ulusun bağımsızlığını
yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır.
Samsun, Amasya, Erzurum, Sivas'ta birlik oluyor yurdum. Bir tarafta Hasan Tahsin, bir tarafta Sütçü İmam. Her biri ayrı güzel, her biri Mustafa Kemal. Memleket, memleketim, ahval ahval.
Sorun yok, mücadele var artık. Ya istiklal ya ölüm var.
Ya istiklal ya ölüm. Denize dökülen Yunan, kaçıp giden İngiliz var. Daha nice düşman var. Ama ufukta bağımsızlık var. Korkma, korkma, korkma. Bağımsızlık var.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak ne güzel doğuyor güneş. Bağımsızlık mutluluğa eş.
Şimdi bak, şimdi hüzün yok ülkemde. Mutluyuz, gülüyoruz. Mustafa Kemal'in ve nice Mustafa Kemal'lerin ellerinden öpüyoruz.
Ey büyük Atatürk! Senin izinde hiç yılmadan yürüyeceğimize söz veriyoruz.
Söz veriyoruz,
söz veriyoruz.